Merhabalar, Fethiye Fiat Yön Otomotiv Servisinden servis danışmanı Ayşegül ben. Bugün sizlere periyodik bakım ve periyodik bakımın önemini anlatacağım. Aracınızın performansını uzun yıllar koruyabilmesi için düzenli olarak periyodik bakıma girmesi şarttır. Fiat marka araçlarda bu konuda istisna değildir. Periyodik bakım sayesinde hem sürüş güvenliğiniz artar hem de aracınızın değerini koruyabilirsiniz. Yön Otomotiv olarak Fiat araçlarınızın bakımını en profesyonel şekilde gerçekleştiriyor, güvenliğinizi ve konforunuzu ön planda tutuyoruz. Periyodik bakım, aracınızın belirli kilometre aralıklarında veya zaman dilimlerinde yetkili servis tarafından kontrol edilmesini içerir. Yön Otomotiv'de Fiat araçlarınıza özel bakım hizmetleri sunuyor, aracınızın her detayını titizlikle inceliyoruz. Periyodik bakım kapsamında yapılan işlemler, motor yağı ve yağ filtresi değişimiyle motorunuzu koruyoruz. Fren sistemi kontrolü yaparak güvenliğinizi sağlıyoruz. Hava, polen ve yakıt filtresi değişimleri ile aracınızın verimliliğini arttırıyoruz. Lastik, akü ve elektrik aksamı kontrolleri ile olası arızaların önüne geçiyoruz. Triger kayışı ve alternatör kayışı kontrolü ile motor performansını maksimum seviyede tutuyoruz. Tüm bu işlemler aracınızın daha düşük yakıt tüketmesini, daha uzun ömürlü olmasını ve sürüş güvenliğinizin artmasını sağlar. Fiat aracınızın bakımlarını düzenli yaptırmak, ilerleyen dönemde büyük masraflardan kaçınmanızı sağlar. Yön Otomotiv olarak uzman ekibimiz ve orijinal yedek parça garantimizle Fiat araçlarınızı en iyi şekilde koruyoruz. Siz de aracınızın sağlığı için periyodik bakımınızı aksatmayın ve güvenli sürüş keyfini bizimle yaşayın. Soru ve düşüncelerinizi yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.